Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi birde mi? iki senedir Kurtlar Vadisi Kaos'u bekleyen Kurtlar Vadisi hayranları Kurtlar Vadisi Kaos'un başlamasını bekliyor. Yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ama hala net bir bilgi yok. iki bin on altıdan beri Kurtlar Vadisi olmaması ve hiçbir dizinin Kurtlar Vadisi'nin boşluğunu doldurmaması Kurtlar Vadisi hayranlarının diziyi tekrar izlemesine sebep oluyor. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi birde başlaması için öncelikle kanallar ile anlaşma sağlanmalı ve kanalın Kurtlar Vadisi'nin çekimleri masraflı olduğu için yüksek meblaları göze alması lazım. Bunun yanında eğer Netflix ile anlaşma sağlanacaksa bu Netflix'in yararına olur ki çünkü çoğu kişi sırf Kurtlar Vadisi için Netflix'e abone olmak ister. Pana Film'den hala açıklama gelmedi ama ortalıkta bir sürü yalan yanlış haberler yapılmaya devam ediliyor. Kurtlar Vadisi Kaos'un iki bin yirmi birde başlamasını bekliyoruz. Kurtlar Vadisi hayranları Pana Film'e sesini duyurmak istiyor. Ama anlaşılan Pana Film'in yakın zamanda Kurtlar Vadisi Kaos'la alakalı bir projesi olmayacak. Yalan haberleri söylemek istemiyorum. Çünkü gerçek açıklama yapacak olan tek merci Pana Film'dir. Yeni haberler olursa paylaşacağım. Görüşmek üzere.